Merhabalar, ben Dönüşüm Sistemlerinden Deniz Duman. Facebook reklamları eğitimine devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda çok önemli bir konu olan yeniden pazarlama konusuna giriş yapmıştık ve yeniden pazarlamanın ne demek olduğunu, neden önemli olduğunu ve işleyiş sürecinin nasıl ilerlediğini sizlere aktarmıştım. Soğuk, sıcak ve ılık kitlenin ne anlama geldiğinden ve bunları nasıl değerlendirebileceğimizden bahsetmiştim. Yine o videomuzda dinamik yeniden pazarlamanın normal yeniden pazarlama kampanyalarından ne gibi farklılıkları olduğundan bahsetmiştik. Ve videomuzu kapatırken Facebook üzerinden yeniden pazarlama kampanyaları oluşturabilmemiz için bu yeniden pazarlama mantığını kavradıktan sonra bilmemiz gereken iki önemli nokta olduğundan bahsetmiştik. Birincisi bugünkü konumuzu oluşturan özel hedef kitleler, ikincisi de pikseller konusuydu. Piksellere daha sonradan değineceğiz ve bugün sizlere yeniden pazarlama reklamlarınızı Facebook üzerinden kurabilmeniz için özel kitleleri tanıtmaya başlayacağım. Özel kitlelerin ne anlama geldiğinden ve nasıl kurulabileceğinden tüm detaylarıyla bahsetmeyi düşünüyorum. Şimdi İngilizce panel kullananlar olabilir. Bir diğer adı da Custom Audience diye geçer bunun arkadaşlar. Hemen devam edelim. Neymiş bu özel kitleler? Şimdi arkadaşlar slaytta da gördüğünüz gibi iki tane ana konu var burada. Birincisi web sitenizi ziyaret eden insanlar. İkincisi de Facebook mülkünüzde olan insanlar. Facebook mülkümüz ne demek? Facebook'un sahip olmuş olduğu tüm mülkler. Yani Facebook sayfamız, Instagram sayfamız, Messenger sayfamız, WhatsApp hesabımız, bunların hepsi Facebook'un ürünleri olduğu için bütün bu ürünler üzerinden reklamcılık faaliyetlerimizi de ilerletebildiğimiz için bizim çıkmış olduğumuz reklamlarda kullanıcıları yönlendirdiğimiz alanlar bu Facebook'un ürünleri ise eğer, yani reklamımıza tıklayan birisi Facebook sayfamıza gidiyorsa ya da Instagram sayfamıza gidiyorsa ya da WhatsApp hesabımıza ya da Messenger alanına gidiyorsa kullanıcılar buralara yönlendirdiysek o zaman özel kitleleri buradan oluşturacağız. Ama biz reklamımıza tıkladıktan sonra kullanıcıları başka bir siteye yönlendiriyorsak, farklı bir siteye gidiyorsa, kendi sitemize götürüyorsak kullanıcıları, o zaman da sitemizi ziyaret eden insanlardan özel kitleleri oluşturacağız. Şimdi peki özel kitleler ne demek? Aslında bunu açıklama gereği duymadım. Çünkü bir önceki videomuzda zaten aktardım. Mantığı anladığınızı düşünüyorum. Özel kitleler bizimle bir kez temasa geçmiş ama satın almamış olan kitlelerin karşısına reklam çıkartacağımız kitlelerdir. Yani bir önceki slaytımızda hatırlarsanız burada anlatmıştım bu slayt üzerinden. 100 kişi geldi buradan soğuk trafik siteme girdi ya da Facebook sayfama girdi ya da her nereyse Instagram hesabıma girdi. Ama benim dönüşüm eylemimi 98 kişi gerçekleştirmeden çıktı. Şimdi ben bu 98 kişiye bırakacak mıyım? Bırakamam. Bunlara para verdim ben buraya getirebilmek için. Reklamıma tıkladılar.
O nedenle ben bunları tekrar tekrar reklam çıkacağım dedim. Yeniden pazarlama dediğimiz şey bundan ibaret. İşte bu reklamıma tıklayan insanları bir klasör olarak bir yerde toplayayım ki reklamlarımı bunun karşısına çık diyeyim Facebook'a. Yani benim reklamımla temasa geçmiş olan insanları bir yerlerde klasörleyeyim ki Facebook daha sonra bunlara reklam çıkabilsin. İlk etapta toplamam lazım yani bir yerlerde. Şimdi toplamada iki şekilde oluyor dedik arkadaşlar. Ya web siteme gelenleri topluyorum ya da Facebook'un mülklerine gelenleri topluyorum. Özel kitle oluştururken de Facebook bize seçenekler verecek. Şunu kullanarak özel kitle oluştur, bunu kullanarak özel kitle oluştur gibi bazı seçenekler verecek. Yani o seçeneklerin mantığı bu arkadaşlar. Gelen trafik Facebook'un ürünleriyle alakalıysa Facebook'un kendi ürünleriyle alakalı özel kitlelerini kuracağız. Bize hazır veriyor zaten. Mesela örnek veriyorum, Instagram üzerinden sayfamı ziyaret etmiş olan kitleleri ayır diyeceğim ben. Yani bir kere sayfamı ziyaret etmiş ya, benim için özel bir kitle o. O kitleyi ayır dediğim zaman buradaki seçenekleri kullanıyorum. Çünkü Facebook'un bir mülkü. Ama ben web sitemde şu sayfayı ziyaret etmiş olanları ayır, bu sayfayı ziyaret etmiş olanları ayır bir kitle olarak oluştur dersem o zaman buradaki seçenekleri kullanacağım. Daha sonra bu hazırlamış olduğum kitlelere reklam çıkacağım. Reklamda nasıl çıkacağım? Panelden normal reklam oluşturma aşamalarında gösterdiğimiz gibi reklamları çıkacaksınız. Hedef kitle alanlarında oradan özel hedef kitleye tıklayıp buradan seçmiş olduğunuz kitleleri tanımlayacaksınız. İsterseniz panele geçelim ve panel üzerinden adım adım burada anlatmış olduğumuz şeyi canlı örnek olarak gösterelim. Şimdi panele geldim. Paneldeyken arkadaşlar işletme araçlarını şuraya tıklıyorsunuz ve hedef kitleler alanını buluyorsunuz. Bakın, hedef kitleler alanını buldum. Tıkladım. Şimdi gördüğünüz gibi daha önceden kaydetmiş olduğum özel hedef kitleler burada duruyor. Yani biz özel hedef kitleleri ne demiştik? Ya buradan toplayacağız, oluşturacağız ya da buradaki datalardan oluşturacağız. İki yerden oluşturacağız. Bunlar oluşturmuş olduğumuz şeylerin her biri burada duruyor. Bunun haricinde hedef kitle istatistiklerinden de bir hedef kitle oluşturup onları kaydedebiliriz. Daha sonraki reklam kampanyalarımızda hızlı bir şekilde kullanmak için. Bakın ben buraya hedef kitle çakışması konusunda örnek gösterebilmek için bazı kitleler kaydettim. Ama ben size şimdi burada ilk etaptaki şu Facebook'un kaynaklarından bize gelen kitlelerden nasıl özel hedef kitle oluşturuyoruz bunu göstermek istiyorum. Örnek yapmışım zaten. Demişim ki ben Facebook sayfamda bazı videolar paylaştım. Şimdi benim bu paylaşmış olduğum videoların %75'ini izleyenleri ayrı bir klasöre ayır. %95'ini izleyenleri ayrı bir klasöre ayır. %3'ünü izleyenleri ayrı bir klasöre ayır diye burada kendim oluşturmuşum. Facebook'un buradaki seçeneklerini kullanarak birazdan göstereceğim. Aynı şekilde yine şuradaki Facebook ürünlerinden biri de Instagram'dı. Hemen gelmişim buradan ne demişim? Instagram sayfama mesaj gönderenleri bir klasöre ayır.
Tüm ziyaretçileri bir klasöre ayır diye farklı iki tane özel kitle oluşturmuşum. Şimdi bunlar neden önemli? İlk etapta bunun mantığını kavramaya çalışalım. Arkadaşlar ben Facebook'tan bir video paylaştıktan sonra bu videonun %95'ini bir insan izlediyse o benim için çok değerli bir kitledir. Çünkü videonun neredeyse tamamını hepsini izlemiş. Dolayısıyla benim satmış olduğum ürün ya da hizmetle alakalı olabilir. Yani sıcak bir kitledir bu. Dolayısıyla ben bunları direkt dönüşüm reklamları çıkabilirim. Direkt satış reklamları çıkabilirim. Reklam metninde direkt bunların satın almasına yönelik ibareler kullanabilirim. Direkt reklam metninde, reklam metni yazarlığı videolarında aktarmış olduğumuz gibi satışı kapatmaya yönelik ifadeler kullanabilirim. Aciliyet hissi, kıtlık bilinci gibi ifadeler kullanabilirim. Ama benim videomu 3 saniye izleyen kitle buradaki kitleyle çok farklıdır. Dolayısıyla buradaki kitleye çıkmış olduğum reklamı bunlara çıkarsam para kaybederim. Çünkü ben görüyorum ki ya videomu 3 saniye izleyip daha sonra ilgisini çekmemiş ve gitmiş. Benim için bunlar soğuk bir kitledir. Dolayısıyla ben bunları yavaş yavaş ılıklaştırmalıyım. O nedenle bunları direkt satışla alakalı agresif bir satış mesajı içeren bir metin yazarsam bunlar reklamlarıma tıklamaz. O nedenle ben bunların neden beni terk ettiğini analiz edeceğim ve o analizlere göre farklı farklı reklam metinleri oluşturacağım. Farklı farklı reklam görselleri oluşturacağım. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda ne demiştik arkadaşlar? Burada web siteme gelen 100 kişiden 98'i satın almadan gidiyor. Bu satın almayanların bazılarının ürünün fiyatından kaynaklı satın almadığını biliyorum. Bazılarının kargonun ücretli olduğundan dolayı satın almadığını biliyorum. Bazılarının markama güvenmediği için almadığını biliyorum. Bazılarının işte garanti unsuru koymadığım için almadığını biliyorum falan filan. Bir sürü almama sebebi olabilir. İşte bunları ben burada analiz edebilirim. Gelirim derim ki ya bunlar ürünümü almayacak kitle belli. 3 saniye videomu izlemiş, çok ilgilenmiyor. O zaman neden almadıklarıyla alakalı seçenekleri kağıda yazdım ve o seçeneklerin cevabını verecek reklamları oluşturup bu kitleye çıktım. Mesela dedim ki çoğu insan satın almadıysa, bu video örneğimizde de izlemediyse diyelim, satın alma gibi bir durum yok burada. İzlemediyse ürünümü ya da hizmetimi, o zaman satın almamış gibi bunu düşünelim. İzlememesinin sebebi o videoda anlattığım ürün ya da hizmetin fiyatının pahalı olması olabilir. Hemen bu kitleye %30 indirimli diye bir reklam metni yazabiliriz. Kargo ücretsiz diye bir reklam metni yazabiliriz. İşte marka bilinirliğimizi göstermek için diplomalarımızı, sertifikalarımızı ya da referanslarımızı gösterici bir reklam metni yazabiliriz. Ama şimdi ben %95 izleyen bir kimseye sertifikalarımı, işte markamın çok güvenilir olduğunu falan ifade eden metinleri yazmama gerek yok. Bunlar sıcak, halihazırda satışa çok yakın. Gördüğünüz gibi kitlelerin davranışları bize nasıl hareket etmemiz gerektiğiyle alakalı bazı gruplamalar yapmamız şart koşuyor. İşte özel kitleler bu yüzden oluşturulur. Ve bunlar benim Facebook mülklerim için oluşturmuş olduğum kitleler. Bunun yanında bakın bir de web site ziyaretçilerim için yapmış. Yani burada demiştik ya, benim reklamlarıma temasa geçmiş insanların Toplandığı yer eğer dışarıdaki bir alansa, web sitesi ise, yani Facebook mülkleri değilse o zaman buradaki datalardan da kitle oluşturabilirim. İşte bunun için de pikseli yüklemem lazım ki piksel kaydetsin. Piksel konusunda çok ayrıntılı size anlatacağım. Ama piksel özet olarak bir check-up işlemini yapan bir ajan gibi. Geleni gideni her şeyi kontrol ediyor. Nöbetçi memur gibi. Web siteme onu ekliyorum. Buradan da piksel yüklü olduğu zaman çeşitli kitleleri özel olarak oluşturabilirim. Mesela ne oluşturmuşum burada? Bütün web site ziyaretçilerini oluşturmuşum. Ama ben spesifik bir ürün satıyorsam gideceğim buradan hedef kitle oluşturdan buradaki dataları kullanarak, pikselin toplamış olduğu dataları kullanarak şöyle şeyler diyebileceğim. Web sitemde şu sayfayı ziyaret eden ama bu sayfayı ziyaret etmeyenleri ayrı bir klasör olarak topla. Ben onlara farklı reklam çıkacağım. Mesela bunu şu sayfa bu sayfa değil de örneklendirelim. Örneğin web sitemde sepete ekle sayfasına giden ama ödeme başarılı sayfasına gitmeyen. Ne demek bu? Yani ürünü sepete atmış ama satın almamış insanlar. İşte bunları ayır, bana bir kitle oluştur. Ki ben onlara sepette atmış oldukları ürünü satın aldırmaya yönelik indirim kuponları, işte aciliyet unsurları, kargo bedava gibi farklı farklı yöntemlerle satın almama direncini kırayım. Web sitemde bununla alakalı çeşit çeşit klasörleme yapabilirim. İşte şu sayfaya giden ama bu sayfaya gitmeyen, şu sayfada şu kadar süre kalan gibi bir sürü hedefleme yapabilirim. Temel mantık bu arkadaşlar. Bunu nasıl oluşturuyoruz? Burada hedef kitle oluştur yazan yere tıklıyoruz. Özel hedef kitle yazan yere basıyoruz ve gördüğünüz gibi karşımıza böyle panel açıldı. Ne demiştik slaytta? Facebook'un mülkleriyle alakalı kitle oluşturacağımız zaman Facebook'un bazı özel hedef kitle seçeneklerini kullanacağım. Facebook'un ürünlerinin dışındaki mesela web siteme çektiğim insanlardan bir kitle yaratacaksam o zaman piksel datasının toplamış olduğu başka seçenekleri kullanacağım. İşte o seçeneklerin hepsi bunlar. Facebook kaynakları burada görmüş olduğunuz şeyler. Diğer kaynaklarda yukarıda görmüş olduğunuz şeyler. Şimdi sırasıyla gidelim. Birincisi internet sitesi. Eğer ben internet siteme piksel kodunu eklediysem piksel kodu web siteme gelen giden herkesi ne yapıyor, ne ediyor, nereye tıklıyor, ürünü sepete mi atmış, satın mı almış, hangi sayfaya girmiş, bütün her şeyi taradığı için burada internet sitesini seçerek bununla alakalı bir özel hedef kitle oluşturabilirim. Birincisi buydu. Detayına daha sonra ineriz. Eğer benim elimde benden daha önceden ürün almış olan insanların listesi varsa bir CRM sisteminde, örneğin elimde 1000 kişinin mail adresi var, ismi var. Benden daha önce ürün almış. Ben bu kitleleri Facebook'a yüklüyorum ve reklamlarımı sadece bu kitleye çıkartmasını istiyorum. Bu benim için değerli olabilir. Neden değerli olabilir arkadaşlar? Örneğin ben bir yatak satıyorumdur. 1000 kişiye yatak sattım ve yatak satın alan 1000 kişim var elimde. Şimdi bu insanlar bir daha yatak almaz kolay kolay.
Ama bu insanlar bir yatak örtüsü satın alabilir. Bu insanlar bir nevresim takımı alabilir. Bu insanlar bir yastık alabilir. Yani çapraz satış yapabilirim. O nedenle ben benden yatak alan 1000 kişinin listesini Facebook'a yüklerim. Sonra derim ki Facebook'a benim şu nevresim takımı reklamımı bu 1000 kişiye çıkart. Bakın çok değerlidir bu. Bunu da bu şekilde kullanabiliriz. Burada CSV ya da text dosyası kullanarak müşteri kitlenizi Facebook'a yüklüyorsunuz. Ya biraz düşündüğünüz zaman bu anlattığım şeylerin 30 saniye 40 saniyede anlatıldığını ama öneminin yani ne kadar büyük olduğunu tahmin ediyorsunuzdur muhtemelen. Doğru kullanırsanız inanılmaz şeyler arkadaşlar. Diğeri uygulama hareketleri. Sizin eğer bir uygulamanız varsa, örneğin bir oyun aplikasyonu ürettiniz, bir uygulamanız var. Burada uygulamanızı başlatan, mesela oyununuza başlatan ya da oyununuzun içerisine girip işte elmas al, işte altın al gibi şeyler var ya o mobil uygulamalarda. Bunlardan birini yapan kitleden bir hedef kitle oluşturabilirsiniz. Derseniz ki Facebook'a benim oyunumu indirenleri ayrı bir klasöre oluştur. Ya da benim oyunumu indirip işte şu kadar satın alma işlemi yapan, oyunun içerisinden şu kadar bir şeyler alan insanları bir yere oluştur. Ya da oyunumu indiren ama işte son bilmem kaç aydır uygulamaya girmeyenleri bir kitle olarak oluştur. İşte böyle kitle segmentlerini ayırabilirsem oyuna uzun süredir girmeyen insanların karşısına onları tekrar oyuna sokabilecek reklam metinleri kurgulayabilirim. Ya da çevrim dışı hareketler. Bu da arkadaşlar bizim işletmemizle mağaza içinde ya da telefonla ya da herhangi bir farklı kanalda etkileşimde bulunan kişilerden bir hedef oluşturmamızı sağlıyor. Burada herhangi bir piksel kodu vesaire filan olmadığı için benim çevrim dışı hareketler olarak Facebook'a belli bir veri sağlamam gerekiyor. Bunu çok da fazla kullanmayacaksınızdır zaten. Burada bizim için en önemli olan konu internet sitesi ve müşteri listesi olacak. İnternet sitesi üzerinden de sitenizle alakalı hangi hareketi yapan kitleyi oluşturacağınızı buradan kendiniz seçebiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Bunlar buradaki dilimden oluşturabileceğimiz özel kitlelerde. Gelelim buradaki dilimden oluşturacağımız özel kitlelere. Hemen geliyorum. Facebook'un kaynaklarına bakalım. Ne var? Video. Burada demin de örnekte göstermiş olduğum gibi benim Facebook sayfamda paylaşmış olduğum videoların izlenme dilimlerine göre farklı hedef kitleleri ayırmamı sağlayabilir. Demin bahsetmiştim. Kendi örneğimi söylemiştim zaten size arkadaşlar. Videonun %75'ini, %50'sini izleyen insanlar gibi. Bunun haricinde eğer Business Manager hesabıma Instagram işletme profilimi eklediysem bu Instagram profilimle etkileşimde bulunan insanları da etkileşimde bulunma biçimlerine göre ayırabilirim. İşte derim ki bana mesaj atanları bir kitle olarak ayır. Beni beğenenleri, takip edenleri ayır. İşte sadece benim Instagram sayfamda bir kez dahi olsa etkileşimde bulunanları ayır gibi segmentasyonlar yapabilirim arkadaşlar. Bunlar da benim için değerli verilerdir. Çünkü bana birisi mesaj atıyorsa demek ki benimle ilgileniyor. Bu sıcak bir kitledir.
Ama işte sadece sayfamı ziyaret ettiyse Instagram özelinde ılık bir kitle olabilir. Çok da sıcak bir kitle değildir. Burada bir diğer özel kitle oluşturma şeyi de potansiyel müşteri formu özel kitlesidir. Burada da Facebook'ta reklam biçimlerini aktarırken aktarmıştım. Potansiyel müşteri formu reklamları var Facebook. Siz potansiyel müşteri formu reklamları çıktığınız zaman kullanıcıların karşısına bir form çıkar ve o formda sizin daha önceden yazmış olduğunuz sorulara cevap veren insanların bilgileri size gelir. Örneğin bir saç ekim firması için reklama çıktınız. Sizin reklamlarınıza gören insanlar tıkladı ve onlara ulaşabilmemiz adına kendi bilgilerini oraya girdi. Adını, mail adresini, telefonunu gönder tuşuna bastı ve size onun bilgileri geldi. İşte ben bu potansiyel müşteri formu seçeneğinde de şöyle özel kitleler oluşturabilirim. Reklamımı tıklamış, yani formu açmış ama formu doldurmamış insanları bir kitle olarak ayır. Benim için değerlidir çünkü forma tıklamış ama daha sonra artık ne sebepten, yani cesaret mi edememiş, özgüvensizliğinden mi ya da işte size güvenememiş mi, ne oldu ya da fiyatı pahalı olacağını mı düşünmüş bilmiyorum. Ama bir şekilde formu doldurmamış. Yani siz o müşteriyi elde edememişsiniz. Ama Facebook diyor ki o formu doldurmasa bile ben o forma tıkladığı için onu kaydettim. İstiyorsan onu sana veririm. Ve sen onu ikna etmek için ikinci bir şansını kullanabilirsin. İşte burada formu açmış ama doldurmamış olan insanları bulabilirim. Ya da formu açmış ve formu doldurmuş insanları hedefleyebilirim. Bende bilgisi olan insanları hedeflemiş oluyorum yani böylece. Bunları çıkmış olduğunuz reklam modeli eğer potansiyel müşteri formuysa bu şekilde oluşturabilirsiniz. Bir diğer özel hedef kitle oluşturma seçeneği etkinlikler. Etkinlik de Facebook'un içerisinden yapılan bir işlem olduğu için bu da Facebook kaynağı olarak geçiyor. Eğer Facebook içerisinde genel büyük etkinlikler düzenleyen insan değilseniz sizin çok fazla kullanacağınızı düşünmüyorum. Ama siz Facebook sayfanız üzerinden etkinlikler oluşturuyorsanız işte ve bu etkinliklerinize bir sürü insan katılımcı çekiyorsanız bununla alakalı özel hedef kitlelerde oluşturabilirsiniz. Örneğin işte etkinlik oluşturdunuz ve etkinliğe katılıyorum tuşuna basanlar, işte belki tuşuna basanlar, gidemiyorum gibi seçenekleri tıklayanlar gibi özel hedef kitlelerinizi etkinliklerinizin bazında oluşturabilirsiniz. Hızlı deneyim seçeneği var. Bunu da çok fazla kullanacağınızı düşünmüyorum. Facebook ve Instagram hesabınızda basitçe hızlı deneyim olarak oluşturduğunuz içerikleri açan kitleleri oluşturabiliyorsunuz. Bunu hiç kullanacağınızı düşünmüyorum. O yüzden geçiyorum hızlıca. Burada önemli olan şey Facebook sayfası arkadaşlar. Facebook kaynakları üzerinden oluşturacağımız en fazla 4 seçenek var. Onlar da video, Instagram, Facebook ve alışveriştir arkadaşlar. Facebook sayfası en fazlalarından biri. Burada da benim Facebook sayfamda alakalı herhangi bir etkileşimde bulunmuş insanlar özelinde segmentasyonlar yapabiliyorum. Kendi panelimde örneğini göstermiş olduğum gibi. İşte ne bileyim sayfamda herhangi bir etkileşimde bulunanlar, yani beğenenler ya da bir videomu beğenenler ya da sayfamı takip edenler. Bunların hepsini ayır, bana bir kitle olarak bir yerde klasörle beklet. Ben bunlara farklı farklı reklamlar çıkabilirim diyebiliyorum. Yani Facebook sayfamla alakalı oluşturduğum bir kitleye yeniden pazarlama reklamı çıkmak istiyorsam bu seçeneği kullanıyorum. Yine aynı şekilde e-ticaret firmasıysanız çok fazla kullanabileceğiniz ama değilseniz çok fazla kullanmayacağınız Bir hedef kitle oluşturma seçeneği de alışveriş seçeneği. Bu da Instagram ve Facebook üzerinden satmış olduğunuz bir ürün olabilir ve burada bu satmış olduğunuz ürünler üzerinden herhangi bir alışveriş deneyimiyle alakalı bir etkileşim varsa bu etkileşime geçen kişilerden yine bir hedef kitle oluşturabiliyorsunuz. Yani işte Instagram üzerinden satmış olduğunuz ürünü tıklayanlar, satın alanlar, sepete atanlar gibi özel segmentasyonları buradan yapabiliyorsunuz. Ve son olarak Facebook'taki ilanlar. Burada da katalogda oluşturduğunuz bir Facebook ilanı varsa ve o ilanla etkileşimde bulunan kişiler varsa onlar üzerinden bir özel kitle oluşturuyorsunuz. Dürüst olmam gerekirse ben bunu hiç kullanmadım ve sizin de çok fazla kullanacağınızı düşünmüyorum. Burada eğer e-ticaret firması değilseniz sizin en çok kullanacağınız Facebook sayfası, Instagram işletme profili ve video. Eğer hizmet sektöründeyseniz ve form reklamı çıkıyorsanız en fazla kullanacağınız potansiyel müşteri formu. Eğer e-ticaret firmasıysanız ve Facebook ürünleri üzerinden, yani Facebook'tan ve Instagram'dan satış yapıyorsanız alışveriş kullanacaksınız. Yani normal siteniz üzerinden kitleler oluşturmak, siteniz üzerinden satış yapan bir insansanız internet sitesini kullanacaksınız. Kendi datanız varsa o zaman da müşteri listesini kullanacaksınız. Bunların her biri farklı başlıklarda olsa da temel mantığı aynı arkadaşlar. Çok basit yani. Temel mantığı yeniden pazarlama reklamı çıkacağımız insanları oluşturmak. Burada da yeniden pazarlama reklamı çıkacağın insanları basit bir şekilde nasıl kategorilendirirsin diye Facebook işimizi basitleştirmek için iki ana kategoriye bölmüş. Ana kategorileri de kendi alanında çıkacağımız reklam tiplerine göre ya da etkileşimde bulunan insanların nasıl etkileşimde bulunduklarına göre alt başlıklara bölmüş. Hangisi bize uygunsa onunla alakalı özel kitle oluşturacağız. İsterseniz örnek olarak internet sitesi üzerinden gidelim ve örnek bir tane özel hedef kitle oluşturalım. İnternet sitesine tıkladım. Bakın arkadaşlar, pikselim siteme yüklü olduğu için siteme gelen insanların ne yaptığı, nereye gittiği, nereye tıkladığı hepsi Facebook'un pikseli tarafından kontrol ediliyor. Facebook'un pikseli de bana diyor ki ben şu anda sitende bekçi gibiyim diyor. Her şeyi görebiliyorum ve kafama kaydedebiliyorum diyor. Milyonlarca insan da gelse senin sitene, milyarlarca işlem de yapsa hepsini kaydedebiliyorum ben diyor. Ve benim veri bankamda hepsi kayıtlı şu anda diyor. Sen sadece gel burada ne istediğini bana belirt. Ben o istemiş olduğun şeyleri toparlayayım, sana klasör olarak vereyim. Sen de git onlara reklam çık diyor. Yukarıdaki seçenekte herhangi biri seçiliyken aşağı geliyorum. Tıklıyorum ve burada temel olarak 3 tane seçenek var. Ben eğer benim web siteme gelen herkesi topla diyeceksem, web siteme bir kez dahi olsa girmiş olan insan benim için değerlidir. Bunları bir klasör olarak bana ayır diyeceksem o özel kitleyi buradan tüm internet sitesi ziyaretçileri olarak tıklarım. Buraya da tüm site ziyaretçileri yazarım. Hedef kitle oluştur dedikten sonra artık Pixel bana web siteme gelen herkesi bir kitle olarak toplar. Ve reklama çıkacağım zaman o reklam setinde hedef kitle seçiyorduk ya. Hedef kitle seç alanına tıklayacağız ve burada benim kaydetmiş olduğum bu seçenek karşıma çıkacak. Onu oradan seçeceğiz ve reklamlarımız bu kitleye çıkmış olacak.
Nasıl seçeceğimizi de reklam seti alanından onu tekrar size göstereceğim bu videoda. Ama ben burada tüm site ziyaretçileri değil de biraz daha spesifik olsun diye şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ben web sitemde belirli bir sayfayı ziyaret eden kullanıcıları hedeflemek istiyorum sadece. Örneğin ben tüm internet sitesi ziyaretçileri değil de sitemde belirli yerlere gelmiş ama belirli yerlere gelmemiş kitleleri ayrı bir kitle olarak oluşturmak istiyorsam ve onlara ayrı ayrı farklı reklamlar çıkmayı düşünüyorsam o zaman belirli internet sitelerini ziyaret eden kişileri seçmem gerekiyor. Ve daha sonra bu kuralımı kendim belirleyeceğim. Nasıl istiyorsam, nasıl kitle oluşturacaksam onu kendim yazacağım buraya. Yani burayı alışveriş listesi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Siz çocuğunuza alışveriş listesi yapıyorsunuz. Kağıda yazıyorsunuz. Git diyorsun Migros'tan ekmek al, yoğurt al, süt al. Buraya yazıyorsun. Çocuk o listeyle giderse Migros'a size ne yazdıysanız onu getirir. Siz de burada alışveriş listesi olarak Facebook'a yazıyorsunuz. Bana şunu getir, bunu getir, şunu getir. Facebook'ta size onu getiriyor. Ben şimdi şöyle bir şey düşündüm. Benim web siteme gelecek kullanıcı, atıyorum benim Google Ads eğitimime girecek. Ben bunu satıyorum. Ve benim ürün sayfama geldiğinde karşında şöyle bir link görecek. Ben şöyle bir kitle oluşturabilirim. Bu sayfaya gelen ama şu sayfaya gelmeyen, bakın sepete atma sayfası bu. Buraya gelen ürünü gören, neden böyle yapıyorum? Çünkü bunun soğuk bir kitle olduğunu düşünüyorum. Bunu ılıklaştıracak bir reklam kampanyası yapıp bu kitleye satayım diyorum. Böyle bir kitle oluşturabilirim. Ya da ılık kitleyi sıcak kitle yapmak için ayrı bir reklam kampanyası oluşturabilirim. O da nasıl olabilir? Örnek veriyorum. Mesela birisi geldi, kart sayfasına geldi. Ürünümü sepete attı. Bakın şurada kart yazıyor. Bu sayfaya gelen ama ödeme sayfasına git deyip bu sayfaya, yani burada checkout yazan sayfaya gelmeyen insanları bir klasöre oluştur diyebilirim. Bunlar da benim için biraz değerli kitledir. Çünkü sepete ekle sayfasına geldiyse ürünü satın alma niyeti vardır. Benim için ılık kitledir. Bunu hemen sıcaklaştırabilirim. Hızlı bir şekilde karar vermesini sağlayabilirim. Aklındaki şüpheleri giderecek promosyonlar verebilirim. Onları satışa daha agresif bir şekilde sürükleyebilirim. Bunlara özel bir reklam yapabilirim. Bunu da nasıl oluşturacağız? Hemen yazalım. Bakın burada kart sayfası kopyaladım. Şu sadece kök kısmını kopyalıyorum. Kart sayfasını kopyaladım. Geldim. Dedim ki URL'in içinde, bakın burada içinde yazacak. İçinde kart geçiyorsa ayrıcaya tıklıyorum buradan. URL'in içinde checkout ibaresi geçmeyecek. O zaman hemen geldim buraya. Bunu buraya yapıştırdım. Bu sefer içinde değil, şunları içermez seçeneğini tıklıyorum. Ne oldu? Kart sayfasına gelen ama checkout sayfasına gelmeyen kitle oluştu. Sepete atıp ürünü satın almayanlar. Buraya da yazıyorum hemen. Sepete atan ama satın almayan kitle. Ve hedef kitle oluştur dedim. Hedef kitleyi oluştura tıkladım.
Gördüğünüz gibi özel hedef kitlem oluşturuldu arkadaşlar. Bitti diyorum. Bakın sepete atan ama satın almayan kitle oluşturuldu. Ben şimdi reklam oluşturacağım zaman buradaki kitleyi reklamlarıma direkt tanımlayabilirim. Hemen hızlı bir şekilde sadece bunu göstermek için örnek bir reklam kampanyası açalım. Burada arkadaşlar geliyorum. Kampanyadan oluştura tıklıyorum. Mesela trafik kampanyası diyelim. Devam et diyelim. Bu alanları zaten kampanya oluşturma videomuzda söylemiştim. Kendimize göre düzenledikten sonra devam ediyoruz. Burada reklam seti alanına geldiğimiz zaman hedef kitle alanını bulacağız. Bakın hedef kitle alanını bulduk. Ben burada bir önceki aşamada kaydetmiş olduğum özel hedef kitleyi seçmek istiyorsam özel hedef kitleler alanına tıklıyorum ve bakın sepete atan ama satın almayan kitle diye yazmışım. Onu buraya seçiyorum. Artık buradaki diğer seçenekleri de doldurduktan sonra ileri diyeceğim ve ileri dedikten sonra oluşturacağım reklamdaki görseller, metinler vesaire her şey o bir önceki aşamada seçmiş olduğum hedef kitleye gidecek sadece arkadaşlar. Buradan yayınla dediğim zaman reklamlarım tamamlanmış oluyor. Bu aradaki süreçlerin nasıl yapılacağını, yani kampanya, reklam seti ve reklamın nasıl düzenleneceğini, nereden neyi yaptığımızı, hangi başlıkların ne anlama geldiğini bir önceki videolarımızda zaten aktarmıştım. O yüzden şimdi bundan bahsetmiyorum. Burada bu arada siz e-ticaret firmasıysanız arkadaşlar ve seçmiş olduğunuz reklam objektifine göre yukarıda mesela dönüşümler sekmesi bulunabilir. Biz trafik seçtik. Burada trafiği seçtiğimiz zaman dönüşümler alanı yoktu. Siz dönüşümler reklam modelini seçtiğiniz zaman burada farklı bir alan olacaktır. Orada farklı Facebook'un kendi kaydetmiş olduğu özel hedef kitleleri vesaire de görebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Yani başka bir reklam objektifi seçtiğiniz zaman ya reklam setinde o yok, bu yok, sizin gösterdiğinizde şu vardı, benimkinde bu yok gibi aklınıza soru gelirse aklınızda bulunsun. Her reklam objektifinin farklı seçenekleri olabilir. Temel manada oluşturmuş olduğumuz bu özel hedef kitleleri hedef kitle başlığı altından buradan buluyoruz arkadaşlar. Bu arada bahsedeceğim önemli bir nokta daha var. Bizim oluşturmuş olduğumuz bu kural vardı ya, yani neydi? İşte kart sayfasına gelen ama bu checkout sayfasına gelmeyen insanları topla demiştim ya. Bunların süresini de belirleyebiliyorum arkadaşlar. Yani tamam, Pixel bana bunları toplayacak. Facebook bana bunları verecek ama kaç günlük datayı istiyorum? 30 gün içindeki bu eylemi gerçekleştirenleri topla dersem 30 gün yazacağım oraya. Ama 180 yazmak istiyorsam 180 yazacağım. O günü de kendinizin belirlemesi gerekiyor. Bu sizin satmış olduğunuz ürün ya da hizmetin dinamiğine göre buradaki rakamı kendiniz düzenlemeniz gerekiyor. Bazısı az yapmalı, bazısı çok yapmalı. Bu size bağlı. Hemen onu da gösterelim tekrar. Aklınızda soru işaretleri olmasın. İşletme araçlarına tıkladım. Hedef kitlelere geldim. Hedef kitle oluştur dedim. Özel hedef kitleye bastım. Buradan internet sitesi dedim. Piksel seçili. Tıkladım buna. Belirli internet sitesi ziyaretçileri dedim. Bu sefer de şöyle bir şey yaptım. URL'in içinde kart olsun. Ayrıca URL'in içinde checkout sayfası da olsun. Yani kullanıcı buraya da gelsin. Ama burada kredi kartı bilgilerini girip sipariş onayla dediği zaman burada success yazacak arkadaşlar. Success. Ödeme başarılı bir şekilde alındı demek. Yani alışverişi yaptı demek. Ama işte buraya da onu yazacağım.
Ayrıca dedim success sayfasına ulaşmamış olsun. Yani şunları içermez dedim. Bu sefer bu kurala uyan insanları topla dedim. Ama işte ben bunu 30 günlük süreç içerisinde değil de 60 günlük süreç içerisinde toplamasını istedim. O zaman 60 yazdım. Kitlemede ödeme aşamasından dönenler yazdım mesela. Burada hedef kitle oluştur dediğim zaman bu kurala uyan bir hedef kitlem artık cebimde olmuş oluyor. Onlara özel bir reklam çıkacağım zaman reklamı ona göre belirleyeceğim. Reklam seti alanından burada yazmış olduğum hedef kitleyi seçeceğim. O reklamı onu tanımlayacağım. Bu arada sizin bu oluşturmuş olduğunuz insanları biraz daha spesifik bir şekilde daraltabilirsiniz. İki tane seçenek var daraltma seçeneğinde. Bir sıklık, bir de cihazdı sanırım. Bakalım sıklık ve cihaz, evet. Yani ne demek bu? Sadece mobil kullanan insanları. Mesela cihazı dedim. Sadece işte mobil cihazlardan giren insanları ayır. Ya da sıklık sınırını seçerek işte bu işlemi 2'den fazla yapanlar, 3'ten fazla yapanlar gibi seçenekleri de yazabiliriz ama bunların gerekli olduğunu çok düşünmüyorum ben. Sizin bunları kullanabilecek spesifik bir hedefiniz varsa aklınızda bulunsun diye söyledim. Hedef kitle oluştur dediğiniz zaman yeni bir hedef kitleniz daha oluşturulmuş oluyor arkadaşlar. Hemen tıkladık ve hedef kitlem oluşturuldu. Gördüğünüz gibi artık hedef kitlem burada. Burada son olarak önemli bir nottan daha bahsedeceğim arkadaşlar. Oluşturmuş olduğunuz bu hedef kitlelere hemen yeniden pazarlama reklamı çıkamazsınız. Neden? Hali hazırda çünkü belli sayıda bir veri toplanması lazım. Bakın ben oluşturdum. Büyüklük 1000'den az diyor şu an. Çok az bir kitle var. Siz buna reklam çıkamazsınız. O nedenle pikselinizin yüklü ve bir süre reklamlarınızın oynamış olması lazım ki iyice bir veri biriksin. İyice veri biriktikten sonra bu kitlelere reklam çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bu kitlelere reklam çıktıktan ve başarı kazandıktan sonra, yani o kitlenin size para kazandırdığını gördüğünüz noktada da bu kitlenin benzer kitlesini alacağız. Ona da bir sonraki videomuzda değineceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda benzer kitleler konusunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.